Merhaba oyun severler. Yine çıkmasını heyecanla beklediğim bir oyunun demosu yayınlandı. Demo, yani oyunun adı House Breaker. Gördüğünüz gibi böyle bir menüyle karşılaşıyoruz. Start'ı var, settings'i var, add to wishlist'i var ve quit'i var. Fakat i harflerini almamış niyeyse. Yani settings'te, add to wishlist'te ve quit'te e, bunlar dikkatimizi çekiyor. Bu arada e, oyunun şu e, kriminal müziği çok hoşuma gitti. Evet. Biraz müziğini dinledikten sonra start dedim ve loading ekranı da yine böyle. Bir de sanki biri mi oturuyor yoksa masanın üzerinde bir e, aksesuar mı var bilmiyorum. Yani şimdi House Breaker e, ismi ev kırıcı ama hırsızız belli ki, yani hani hırsız Thief ismini kullanmamış. Böyle bir isim kullanmış. E, şimdi bakalım. Aynı müziği başa sardı. Demek ki müzik çeşitliliği yok ya da hani e, süresi uzun değil çok fazla. Yani loading ekranı dolduracak kadar bir müzik yok. Tamam. Bitti. Loading bitti ama ana ekranı geçemedik. Şimdi bize bir ev gösteriyor. Biz buyuz sanırım. Çok da eli yüzü düzgün bir hırsızmışız. Tamam. Durdu. Telefon çalıyor.
L J, I think I'm close.
L J diye biriyle konuşuyor. I think e, sanırım diyor yakınım diyor.
Chill, my man. This deal is quick and clean. You enter the garage, get the ride, and come back to me.
O da diyor garajdan gireceksin diyor. İşte etraf temiz ve sakin diyor.
What if someone sees me?
Bekle temiz ve sakin.
Dude, there's no one home.
Polis geçti.
Just watch out for the cameras, okay? It's better to leave no trace.
Cameras?
Aynen, bir de kameralar varmış.
It's not a big deal. Just don't let them spot you. You remember what the car looks like, right?
I...
Biz araba çalacağız herhalde şu an.
An old Cuban piece of junk. Jeez, why am I even doing this?
Al işte kedi de bizim ödümüzü patlattı.
Leave the thinking to me, okay? We got an order for a vintage ride, we deliver a vintage ride. I heard it used to belong to the Castro family, and we know that the Bucklands paid a fortune to bring it here all the way from Havana. So that might even be true.
What did I get myself into?
Come on, man, easy. With the cash we'll earn on this job, you'll take Cindy for something better than a hot dog.
Sanırım uzun sürecek konuşmaları.
Cindy. If she learns about this.
She won't. Just chill, man. All right, I gotta go.
Gök gürültüsü atmosferi çok güzel ama.
You got my shop.
Ben çok sevdim şu an.
Just come back in one piece. Both you and the ride, okay?
Okay, okay.
Dude, seriously, calm down. It's gonna be okay. Just don't run anyone over on your way back.
Sakin ol falan diyor da işte.
We'd be royally fucked if that happened.
Yani kimseyi ezme diyor. Evet, e, şimdi biz araba çalacağız demek ki.
Other than that, got it.
Vintage bir araba olacak herhalde bu da.
Gonna be a piece of cake. Good luck.
Yani klasik bir araba. Kimseyi ezme dediğine göre garajdan da gireceğiz. Şimdi aha, yanında ses şeyleri var. Bakayım. Kalp atışımız var. Sanırım burası olsa gerek. Nasıl gireceğiz ki içeriye? Zıplama yapmamış. Bunun üstünden tırmansak diyecektim. O bu arada bizde enter continue demiş. Kırmızı, yeşilken iyiyiz. Kırmızıyken bizim sesimizi işitiyorlar. Tamam. Ne o? Herhalde insanların olduğu yeri de öyle işaretliyor. Bilmiyorum ekranda görüyor musunuz? Ben mouse'la göstermeye çalışıyorum ama mouse'u burada default ediyor. Mouse'la işaretlemiyor. İşaretleyemiyorum. Neyse bunu da enter diyelim. Evet işte insanlar o şekilde tepelerinde bizi görüyorlar. Uyanıyor. Yani ampul resmi var. Sonra göz resmine dönüşüyor bizi fark etmeleri. Kameraları bu şekilde görebiliyorsak gayet iyi. Hani bu kadar kırmızıysa belli ediyorsa kendini çok güzel.
Okay.
Şimdi ben şuradan bir zıplayamıyorum ama.
twenty-four. Fuck me, what a fortress! What?
İyi de ben buraya girmeyecek miyim? Ee, bu ev. Tamam. E diyor. Q'ya bastım. Şunu kullanacağız. Sonra E diyeceğim. E. Yani harbiden E. Bir de bununla bir şey yapamıyorum. Bir daha Q'ya basayım. Burada bir şeyler var mı? Başka bir şey yok ki bu levyeden başka. Bakıyorum başka bir yeri var mı? İşte kilitleri mi sökeceğiz? Kilitler de maşallah çok iyi yani. Peki burada bakayım. Yo. Başka bir şeyimiz yok ki. Şu ikide ne var? Anahtar bir de yok. Geçtim bu. Peki bu var elimizde. Çok gürültü yapıyoruz ama. Q'da hiçbir şey almayalım elimize. Yok.
Ha, bu mu? Bunu mu taşıyacağız acaba?
One heavy motherfucker.
Ne yapacağız? İteceğiz. G tuşuyla. Tamam. Deneyelim bakalım. Ama ben kafamı kaldıramıyorum ki. Nereye kadar iteceğim bunu? Oraya iteceğim işte. Evet. Tamam. Geldi. Sonra aa, şimdi üstüne zıpla. Aa, burada zaten belli ediyormuş. Ne oldu? Bu kadarcık mı? Hemen daldık mı içeriye? Tamam. Sonra sonra gidiyorum. Bu ne? Kap derken. Yok daha neler artık. Yani eve hırsızlığa girdiğimiz evde kalkıp bir de bunu mu oynayacağız? Sen de güzel satılırsın, iyi para edersin.
This light will give away my presence.
Oo, fark ediliyorduk az kalsın. Tamam. Onu da böylelikle çözüm görmüş olduk. Bakayım C'ye basınca eğilebiliyor muyuz? Ha, camdan bu şekilde görebilirler seni diyor. Şöyle biz de yeşilliklerden geçeriz. Tamam, nereye geldim? Ha, bunun içine saklan diyor. Hide diyor. Tamam, bakayım öyle bir şey var mı? Yok. Ben kendim böyle saklanabildim. Ama zıplayamıyorum ki, oraya geçmek istiyorum. Al işte, düştüm suyun içine.
It's too bright. They're going.
Thief!
Allah Allah, bak böyle saklandım. Çok saçma değil mi? Tamam, girdi ama şurada altı metre yakınımda. Kadın gitti.
It's too bright.
Stop right now!
They're going to notice me.
Şöyle gidiyorum.
Stop right now!
They see me when I stand up.
Hello? Could you please send patrol to the residence at thirty-four Willow Street?
Biri polisi aradı kesin. Vallahi polisi aradı.
It's too bright.
Stop!
They're going to notice me.
Ben şimdi saklanmaya yer arıyorum.
A single number?
Is anybody there?
Peki buraya zıplayabiliyor muyum? Ama hiçbir şey yapamıyor olmak.
Bakın bunların üstüne zıplayabiliyor muyum?
N Y P D.
Ay yakalandım. Basıldım. Gördünüz mü? Ödüm patladı. Allah Allah. Restart diyorum tekrardan. Bu kadar dandikmiş demek ki. Hiç ne atlanabiliyor ne zıplanabiliyor. Pat diye belirdi adam karşıma. Şimdi tekrar deneyeceğim. Tabi bunu geçiyorum artık. Çok uzun sürüyor. E, içeriye de dalaydım. Tamam artık yani hani o kadar bize tuşu gösterdin atlamayı, zıplamayı. Senin içinde bir şeyler yani yine koşabiliyor muyuz? Koşuyoruz. Tamam.
Okay, thirty-four. I think I'm...
Yine bunu iteceğiz oraya.
You motherfucker.
Bak arada bir ses yapıyoruz. Böyle o kırmızıya dönüyor.
Something's making noise. I can hear you, asshole.
Bak şimdi şimdiden çıktı kadın.
I can hear you, asshole.
Kadın bir de etrafı da geziyor bak. Yani evin adamı dururken kadın çıkıyor dışarıya, iyi mi? Orada kaldı kadın. Hiç eğilme kalkma tuşu yok. Şöyle bütün tuşlara basıyorum da. Ha, böyle eğiliyoruz. Ama çok... Bak kadın nerelere çıktı ya?
Maybe it was a cat after all.
Ve iyicene kendimi gömdüm.
It's too...
Bunun içine de saklandım.
It's too bright.
Stop!
They're going to notice me.
Thief!
Yine mi polis?
I need to stay away from the light. Shit. I turned off the lights at the house.
Again.
That hag will be here any moment.
Bu ne ya? Daha dokunmadım bile. Aa, saçmalığa bak.
Police, is anybody there?
Yine bunun içine girdim.
Hani kimse yok ki etrafta. Aa işte polis geldi. Ne oldu? Polis nereye gitti? Saçma değil mi?
Is anybody there? Show yourself.
Ben daha çok polisi arıyorum. Polis beni arayacağına yani ufak, o ne kadar ufak tefekmişiz ki bir fıçıya sığdım şu an. Ve yok yani polis. Çıkıyorum ya.
They'll see me if I stay in the light. This light will give away my presence. I need to stay away from the light.
Bakayım. Çala çala onu mu çaldım? Abi de çiçek çaldım.
Hello, is anybody there? Show yourself.
Al işte bak polis orada. Bakayım. Polis şaşkın ördek gibi yürüyor. Pes anca beni gördü.
N Y P D, stop right there.
Aa çok saçma bir oyunmuş. Sevemedim gitti. Dön gerisin geriye. Sağ ol canım. Biz bir daha hiç oynamayalım. Neyse ben oyunu beğenmedim. Evet oyun böyleymiş. Ee, ne yapalım? Arada bir böyle fail durumlarda oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.